Yüz germe ameliyatları bir yüz gençleştirme ameliyatıdır. kırk yaşından sonra yaşlanmanın verdiği etkilerden dolayı göz çevresinde, orta yüzde, alın bölgesinde bazı yaşlanma belirtileri ortaya çıkmaktadır. Bunlar için yüz germe ameliyatlarının belirli çeşitleri vardır ve yüz germe ameliyatları plastik cerrahi için ve hasta açısından da zor ameliyatlardır. Son dönemde endoskop yardımıyla yapılan ameliyatlarda daha iyi sonuçlar elde edebilmekte, ulaşamadığımız noktalara endoskop yardımıyla ulaşabilmekte ve bu da bizim ameliyat başarımızı daha iyi oranda etkilemektedir. Daha az kesiyle yapıldığı için iyileşme ve iz kalma durumu daha iyi olmaktadır. Hastalar daha çabuk toparlanmakta ve sosyal yaşantılarına daha hızlı dönmektedirler. Endoskopik yüz germe ameliyatları genel anestezi altında yapılan ameliyatlardır. Yaklaşık dört saat civarında süren ameliyatlardır. Ameliyattan önce hastanın sigara içmemesi, ameliyattan sonraki süreçte de sigara içmemeye dikkat etmesi gerekmektedir. Bu yara iyileşmesini etkileyen bir süreçtir. Ameliyattan sonra bir gece hastanede kalınır ve ertesi gün çıkılır. on beş gün kadar süre içerisinde göz çevresinde, orta yüzde ve diğer bölgelerde hafif şişlikler ve morluklar olabilir. Bu iyileşme sürecinin içerisinde tamamen ortadan kalkacaktır. Hasta iki hafta içerisinde normal sosyal yaşantısına rahat bir şekilde döner.